Diyarbakır Çınar'da 21 Ocak 2020 tarihinde 7 yaşındaki Muhammed Veli Dümez adlı çocuk metruk bir evde ağır yaralı olarak bulunmuştu. Hastaneye kaldırılan Muhammed, doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Öldürülen Muhammed'in vücudunun değişik yerleri ve boğazının usturayla kesildiği belirlendi. Jandarma tarafından yürütülen soruşturmada katil veya katillerin bulunması için özel bir ekip oluşturuldu. Olayın ardından arama çalışmalarına katılan ve ‘burada olabilir’ diye aramaları metruk eve yönlendiren dayısı Veysi Taş ve halası Hüsnügül Taş gözaltına alındı. Suçlamaları kabul etmeyen zanlılar ve çocuğun cesedini bulan 17 yaşındaki Serhat Ortaç tutuklandı. Olayla ilgili hazırlanan iddianame Diyarbakır 2. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edildi. Çocuğun halası Hüsnügül Taş, “Olay günü ben çocuğa hiç dokunmadım. Ağabeyim beni arayarak Muhammed'in kaybolduğunu söyledi. Ben de görmediğimi söyledim. Ardından evimin etrafında olabilecekleri her yeri aradık. Sonra Muhammed'in bulunduğu haberi geldi. Jandarma benim evime de geldi. Banyoda kan olduğunu söylediler. Kayınbiraderim Veysi ile aramızda hiçbir ilişki yoktur. Onunla metruk binanın yakınlarında buluşup konuşmadık. Evimin avlu kapısının iç tarafında yeğenimin kanının nasıl bulaştığını bilmiyorum, dedi. Öldürülen çocuğun dayısı Veysi Taş ifadesinde, Muhammed benim yeğenimdir. Hüsnügül ise hem Muhammed'in halasıdır, hem de ağabeyimin eşidir. Benim cinayetle hiçbir ilgim yoktur. Hüsnügül ile aramızda hiçbir şekilde gönül ilişkisi yoktur dedi. Davanın 3. duruşmasında 3 sanık da tahliye edildi. Davanın karar duruşması 10 Ekim 2023'te yapıldı. Mahkeme, tutuksuz yargılanan Serhat Ortaç'a olay tarihindeki yaşı nedeniyle çocuğu kasten öldürmek suçundan 20 yıl hapis cezası verdi. Tutuksuz diğer sanıklar Hüsnügül Taş ve Veysi Taş ise beraat etti. Olayla ilgili ceza alan ve suçun tutuksuz sanıklar tarafından kendisinin üzerine yıkıldığını iddia eden tutuksuz sanık Serhat Ortaç gerçek faillerin bulunmasını istiyor.